Merhaba arkadaşlar, Dizi Aşkı kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Aşkı kanalında yine yepyeni harika videolarla sizlerleyiz. Dizi Aşkı kanalımızın değerli takipçileri, Kuş Uçuşu üçüncü sezondan yepyeni görüntüler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Kenan ve Lale'den gelen ve Kuş Uçuşu ekibinden gelen harika görüntüleri sizlere sunuyoruz. Siz de bize destek olmak için, kanalımızın desteği için bize destek olun ve takipte kalın. Kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.